Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba sayın seyirciler. Merhaba Seyit Bey.
Merhaba.
Şey, e, kulaklığı kaldırsan çok daha kötü mü olur? Ses mi yankı yapar?
Aynen. Benim kulaklıkta mı sorun var?
Bilmiyorum. Bir, şey, yo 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 yo.
Bir dakika.
Al, tamam.
Camı kapatacağım.
Çünkü şey, e, o mik-
Motor sesler falan rahatsız etmesin.
ya bir iki tane motor sesi geliyor da şeyle şeye dokunuyorsun ya. Orada çok şey geliyor ses.
Şuraya dokununca mı?
Evet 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 oraya fazla dokunma. O kamera şey sağa sola dokunmaz. Şöyle elbisene dokununca bile kötü sesler geliyor. Çünkü kulağında rahatsız ediyor.
Hadi be.
Evet evet o yüzden.
Doğru.
Direkt bu, buraya ge- geleni veya etrafındaki tüm sesler kaydediyor ya. O da kötü şey yapıyor.
Hmm.
Kötü etkiliyor. Yine arama geldi. Anlayamadım gitti. Her neyse. Ee, başlayalım. Ee, bugünkü bu video konumuz bu, bugünkü bu video konumuz N B A final finaller.
Do Doğuyla mı batıyla mı?
Ee, pardon evet N B A Doğu ve Batı finalleri. Ee, şey Phoenix Suns yani ba- Batı ile başlayalım ilk önce.
Tamam. Phoenix Suns Los Angeles Clippers dört iki Suns finale çıktı işte.
Hı hı.
Batı'nın şampiyonu oldu Suns.
Bekliyor muydun?
Tabii. Zaten işte Kawhi'nin de sakatlanmasıyla bekliyordum.
Kawhi oynasaydı nasıl olurdu durum?
Yani şimdi ilk başlarda Kawhi da yoktu. Suns'ta Chris Paul da yoktu. Chris Paul koronaya yakalanmıştı.
Pardon. Ha, aha. Her ikisinin de as oyuncuları mı? Değil mi?
Aynen. Yani sonra ama işte Chris Paul üçüncü maçla geri döndü büyük ihtimalle.
Hı hı.
O yüz altıya doksan ikilik maçla mıydı geri döndüydü? Öyle bir şey olduydu tam hatırladığım kadarıyla. Aynen. Üçüncü maçta geri döndü. Orada zaten berbat oynadı.
Ee, Suns kaybetti mi o maçta?
Aynen. Clippers'ın evindeydi. Ya dördüncü maçta geri döndü ya da üçüncü maçta geri döndü.
Anladım. Şey bir
Şey, üçüncü maçta geri döndü. Clippers kazandıydı o maçı. yüz altıya doksan iki.
bir maç vardı. Bir maç vardı. Ee, Suns Suns Clippers e, arasında o- olduğunu düşünüyor bu maçın. Ee, çok fazla öndeydi Suns. Sonra Clippers çe- geri çeviriyor o maçı.
Allah Allah.
Şimdi tüm maçlara bakmam gerekecek. Suns Clippers.
yüz altı yüz ikilik olan, yüz on altı yüz ikilik olan maç mı acaba?
Bilmiyorum. Hani e, diğer karşı, karşı takım bayağı öndeydi veya bu finallerden önce yarı finallerden mi oldu o? Bir yerde vardı. Hani bir, bir takım geri döndürüyordu.
Clippers Suns şey yani o Clippers belki yarı finalde de şey dönmüş olabilir ama onda Suns'a Suns'a karşı yapmamıştır yani.
Orada da olabilir. Hmm.
Ya işte zaten Clippers'ta Serge Ibaka var. Pivot olarak o bayağı sakat.
Paul George.
Sonra yok, Paul George sakat değildi. O tüm maç oynadı da
Yo yo oynayanlardan. Oynayanlardan. Şimdi e, o Ibaka ile e, şey e, Kawhi Leonard'ın yokluğu çok mu etkiledi Clippers?
Kawhi.
Yoksa olsaydı şampiyon olur der miydi?
Ya Ibaka zaten hiç seride yoktu yani.
Ha, anladım.
Yani hiçbir playoff'ta yoktu. Baştan beri sakattı. Kawhi'nin etkisi tabii ki yani. Ya Kawhi da biraz nazlı bir insan ya. Böyle yok ben tam iyileşmeden dönmek istemiyorum. O bu. Niye dönmek istemiyorsun ki? Seri gidiyor yani adamlar. Zaten hani ya mesela şöyle bir şey var.
Bir daha bu şans eline gelir mi? O da var değil mi? Hı hı.
Mesela Bogdan Bogdanovic'in yani dizinde ödem var. Ona rağmen dizini sararak oynuyor yani. Hani oyun yok Atalanta'da da
Şey, Suns oyuncusu muydu Bogdan? Hmm,
yani ama işte ya örnek veriyorum mesela. Yani demek istediğim yani Trae Young var mesela Atalanta'da sakat sakat geri döndü yani.
anladım. Oynanabilir değil mi?
Maç gidecekti. Maç gitti, kaybettiler ama yine de geri döndü yani. Bir takım adam mesela ya Kawhi basketbolu bir iş gibi düş- düşünüyor yani. Bir oyun keyif gibi değil de yani bir zevk alarak böyle oyun gibi düşünmüyor. Mesela bir geri döneyim, şampiyonluk kazanayım, bir yardım edeyim takıma. Öyle şeyler düşünmüyor yani.
Anladım. E, ben iyiysem işimi yaparım, kötüysem geçip dinlenmek benim doğal hakkım diyor.
Aynen. Sakatsam dinlenirim.
Ki gayet doğal hakkıdır da ama geri dönüp şey yaparsa kahraman olur diyeceğim de ama
Aynen. Ya işte aynen yani. Mesela bu sene kontratı bitti. Kalır mı kalmazsa nereye gider o bile belli değil. Kalacağını da düşünmüyorum. Çok büyük bir kontratlar verilmez.
ama Toronto ile şey e, Golden State hanedanlığını yıkarken orada Kawhi'nin etkisiyle şampiyon olmadım gol şey Toronto.
Ama orada da işte sakat sakat oynadı. İkide bir dillendirdi, ben sakat sakat oynuyorum. Öyleyim böyleyim. Orada mesela aynen.
Naz, çok nazlı oyuncu diyorsun.
Yani Serge Ibaka falan da oradan geldi işte de. Orada iyi, Serge Ibaka da iyi oynuyordu.
Hmm.
Ondan sonra işte Pau Marc, Marc Gasol, pardon Pau değil. Marc Gasol da iyi iş çıkardı.
Kardeş mi Pau Gasol'la Marc Gasol?
Sonra aynen Pau büyük, Marc küçük.
Hı hı. Hı hı.
Yani ondan sonra işte Diğer oyuncular da Siakam'ın mesela yükseliş senesiydi o sene. Yani Van Vliet iyi oynadı. Van Vliet'in Toronto o sene şampiyon olmadan önce ya şeylerde, elemelerde işte çocuğu oldu. Çocuğu olduktan sonra mükemmel oynamaya başlamıştı ya. Yani öyle çok şey oldu mesela Philadelphia'ya karşı Kawhi'nin şutu girdi. Olmazsa Philadelphia turluyordu. dört üç geçmişlerdi zar. Öyle böyle. Çok şans eseri geçmişlerdi. Sonra da işte düşe kalka düşe kalka. İşte ya işte Kawhi bakalım bu sene. Ya Mark Morris mesela o da sakattı. O da sakatlıktan döndü. Yani oynuyorlar ya işte. Ama işte Kawhi öyle değil.
Anladım.
Robot gibi adam yani. Ben şey yapmam sen zorla yaptıramam.
Anladım. Şey, e, Suns peki şampiyonluğu hak etti mi? Şimdi E- N B A'nin tüm finallerine yükseldi Suns. Hak etti mi? Ve uzun senedir yok galiba Suns. Yeni bir takım mı bu? Hani çünkü ben daha önce pek basket fanı değilim ama
Yo, sürekli var da hep aşağılarda oynayan takım ya.
o yüzden galiba.
Sürekli var.
Çünkü ismini duyduğumu hatırlamıyorum Suns'ın yani.
Doğru. Zaten işte
Clippers'ı duydum, diğerlerini duydum, Sacramento Kings, şu bu falan duydum ama Suns belki ilk defa duyuyor.
Sacramento doğru. Ya işte Sacramento Kings'la Phoenix işte şey N B A'nin en kötü yönetilen takımlarından birisiydi. Zaten ikisi de
En kötü derken şey paraları çarçur mu harcanıyor, ne oluyor? Veya
aynen yani saçma sapan kontratlar veriliyor.
hmm.
İşte şey yapılıyor. Zaten şeyde neydi ya Sacramento Kings'la Suns da yan yana galiba Amerika'da.
Sacramento Texas'ta. Suns Phoenix şeyde e, Las Vegas mı? Phoenix Arizona mı?
Yok yok yok.
Phoenix Nevada mı?
Arizona.
Arizona mı Phoenix?
Arizona.
Evet, Phoenix Arizona ise şöyle şöyle e, şey yapayım.
Aha.
Texas aşağıda, Arizona'da biraz şey e, yukarı, hafif yukarı e, batıya doğru. İkisi de
Ki- Kings'in te- Texas'ta olduğuna emin misin ya Sacramento'nun?
veya Kaliforniya mı? Evet, pardon pardon, Kaliforniya.
Çünkü aynen
Kaliforniya evet, San Francisco'nun biraz yukarısında galiba. Veya Los Angeles'ın üstünde mi?
yan yanalar
Öyle bir yerlerde.
yani çünkü Phoenix, Texas, Texas'a Phoenix daha yakın diye biliyorum.
Pek yakın da değil ha. Pek yakın değil o kadar. Anladım anladım.
Adama geliyor bana ya.
Ee, Sacramento Sacramento e, Kaliforniya'da yani Los Angeles'ın üstünde veya e, San Francisco'nun altında falan olması lazım.
Reddit. Aynen. İşte Golden, Golden State, Los Angeles.
Ondan sonra Sacramento yan yana diyebiliyorum.
Hı hı.
Sonra işte Suns geliyor. Ya parsel parsel ayırdıklarını bölge bölge işte Suns, Clippers, Los Angeles Lakers.
Anladım.
Ondan sonra işte Sacramento Kings bir bölgede oluyor.
Ee, şimdi Phoenix e, şampiyon olur mu diyeceğim de karşı takımı da değerlendirmemiz lazım. Onu konuşuruz sonra.
Aynen.
Şey e,
Ya işte Suns dört iki geçti. Zaten işte Chris Paul'un Chris Paul'un şey liderliği sayesinde Jae Crowder gibi savunma yeteneği çok güçlü oyuncuları var.
ya ben tüm maçları izlemedim.
Ondan sonra Devin Booker var.
Bir, bir iki maç izledim. O Booker dediğin adamı çok duyuyordum.
Mikal Bridges doğru.
DeAndre Ayton da orada değil miydi?
Ayton aynen.
O da iyi oynuyordu.
Mikal Bridges var. Aynen.
O da iyi oynuyordu.
Yani Mikal Bridges de iyi oyuncu.
So- Sonra bir, bir, bir şey senior mu bir şey junior mu o da vardı. Kimdi o aklıma gelmiyor. <laughs> Ee, bir de ben ma- basket şeyleri bittikten sonra şeyleri de anlamıyorum. Hani P G diyor, F G diyor, sonra böyle percentage yani yüzdeler gösteriyor.
Ha, mevki onlar ya. Po point guard.
Sonra reb,
P, P G point guard.
sonra e, re, re- rebounds galiba.
Ondan
Rep var, sonra bir şeyler var. Başka bir rebound daha mı var? Ondan anlamıyorum. Böyle bakıyorum, sayılara bakıyorum.
ha ha ha.
Bu ne diyorum? Sayılar ne? İşte on dörtte üç yazıyor. on dörtte üç ne? Yani üçlük var, on dört var.
on dörtte üç nasıl?
Ya örnek veriyorum, oyuncuların şeyleri, istatistikler duruyor. on dörtte üç diyor. O ne on dörtte üç ne anlamıyorum.
Yani mesela on dört kere top kullanmış, üç kere atabilmiş sadece.
Yukarısında yukarıda F G yazıyor. F G ne oluyor? İngilizce bakıyorum ama.
P G mi?
Ha, evet.
Ya
Field goal olabilir mi?
aynen. Field goal. Go.
Field, field. Saha demek.
Ha, field goal.
Saha golü ama ne, ne- nereden atılan golleri saha gol de- deniyor? Zaten sahanın içerisinde oynamıyorum. Nerede?
Yani ya ondan sonra
Üçlükler mi, ikilikler mi? Neresi oluyor field goal? Neresi?
genel sayısıdır ya field. Yani genel her yerden atılmış.
Öyle mi? Anladım.
Yani mesela on dört kere kullanmış, üç kere atabilmiş.
Hmm, anladım.
Yani ondan sonra işte şey diğer dediğinde rebound, R, I, B rebound oluyor, A, A, asist oluyor. Ondan sonra
Top çalma değil mi rebound?
yo rebound top alma havadan. Top çalma başka bir şey. Top alma başka.
Yani şöyle e, Suns örnek veriyorum atağa geliyor. Böyle atacaklar topu ama basketi atamıyorlar. Oradan işte Clippers'lı bir oyuncu kapıyor topu. O rebound mu oluyor? Yoksa çalma mı oluyor?
Aynen.
O rebound oluyor.
Ya poto, potaya şeye çarparak dönen topu alıyorsan o rebound oluyor. Ama oyuncu mesela iyi oynarken falan elinden çalıyorsan o top çalma.
O çalma.
Aynen.
Ha, anladım, anladım.
Yani Blok vardır.
Tamam. Hı hı. Evet, bloğu biliyorum. Şey giderken böyle şey LeBron bloğu vardı, o efsane blok. Ee, Golden State'e böyle atmak üzereyken eliyle gidip vurduğu şey vardı.
Aynen. Aynen.
Yedinci maç ya. Unutamıyorum o maçı. O maçın en önemli anı o blok koymasıydı LeBron'un bence.
Aynen. Third goals var işte. Üçlük sayı. İkilik sayılar var.
Anladım. Tamam. Şey e, Clippers e, en azından e, Batı Konferans finalini oynadı. Daha önce de yani oraya geleceğini tahmin ettiler ki e, LeBron eski hocası e, Lakers'a çağrılmasına rağmen reddedip e, Clippers'e gitti. Yani başarıya yaklaşıyor diyebilir miyiz Clippers'e?
O Clippers'a gitmedi.
Önümüzdeki sene
Zaten Clippers'ta yardımcı koçtu. Şeye getirildi.
Aa, az koç.
Yani o dönem. Aynen az koça getirildi.
Anladım.
Yani.
Anladım. Hani şamp şampiyonluğa yavaş yavaş yaklaşıyor.
Yardımcı koçtu zaten.
Önümüzdeki sene şampiyonluğu oynar diyebilir miyiz Clippers adına?
Yani ya eskiden de Clippers'ta da oynamışlığı var galiba onun ya.
Yok şöyle, şöyle yorumlayalım. Şimdi e, City çok iyi oynuyor. Futboldan örnek verirsek. E, Chelsea yükselişte.
Ya şimdi
Clippers de öyle tırmanışta artık şampiyonluğa geleceğim geleceğim o sinyalleri mi veriyor? Nasıl oynuyor? Yoksa şans eseri buralarda bulundu gittik seneye görmeyiz kaybolur mu?
ya şimdi Kava, Kawhi'nin kontratı bitiyor büyük ihtimalle.
Hı hı, hı hı.
Bu sene mi bitiyor diye biliyorum.
Uzatır mı sence?
Seneye veya bu sene mi bitiyor işte ona ona bağlı bir şekilde. Ya Paul George'un yani etrafına takım kurarsan şampiyon olamazsın. Paul George'un etrafına takım kurup kurarak şampiyonluk beklemek çok zor.
Niye?
Ya öyle bir lider özellikli bir karakter karakter değil yani.
Anladım.
Yani Indiana'dayken de öyleydi. Diğer takımlarda. Ya zaten diğer takımlarda birinde Harden vardı, diğerinde şey vardı. Bu Washington'da oynayan Westbrook vardı.
Hmm,
İşte ya o kadar şey değil yani.
anladım.
Yani etrafında takım kurabileceğin bir oyuncu değil. Seviye yükseltecek bir oyuncu değil. Takım kurabileceğin oyuncu. Yani takım kurduğunda da seviye yükselterek taşıyabilecek bir oyuncu değil yani.
Hı hı.
Ya mesela Chris Paul öyle değil.
Ee,
Chris Paul geldiği takımı hep finala bir yerlere. Mesela Oklahoma City beklenmedik bir şekilde şeye soktuydu. Playoff'lara soktuydu.
anladım.
Yani Houston'dayken de işte şöyle sorun yaşadı. Harden'la. Ondan dolayı ayrıldı işte.
Şimdi Houston'da ne Harden kaldı ne de Chris Paul kaldı. Öyle berbat şeyler oldu yani.
Anladım.
Yani Bucks Atalanta'ya geçersek de Bucks dört iki geçti. Orada da tabii Bucks'ın geçeceğini biliyordum.
Bekliyor muydun?
Bekliyordum zaten. dört bir, dört iki demiştim. Ya Atalanta'da işte şeydi yani.
Ee, Atalanta değil bu arada. Atalanta İtalya'daki bir şehrin ismi. Takımına da Atalanta Football Club alıyor.
Atalanta.
Atlanta.
Ha, Atlanta. Ben buraya Atalanta.
Atlanta, Georgia.
Atlanta.
Atlanta evet.
Ha, Georgia.
Atlanta Hawks hatta Georgia'da bir şehrin adı. Ya tadilat mı bir şey gidiyordu.
Şeydi.
Sesi çok sert gelmiyor değil mi?
Ha, yo yo.
Tamam.
Şey Indiana'da Georgia'da değil mi?
Indiana yok. Indiana şey zaten Indiana diye bir state mi var?
Indianapolis mi?
Evet, Indianapolis var. E, O Indiana'nın şehri. Yani Indiana diye bir state var.
Ha,
Yani bir eyalet, stat.
doğru.
E, Indianapolis zaten polis e, eski Yunanca'da şehir demek.
Doğru.
Yani Indiana şehri gibi.
Ha, doğru.
Hı hı,
Yani Atlanta şey ve Georgia'da Indiana'da Georgia bağlı sanıyordum.
anladım. Atalanta değil, Atlanta.
Tamam, Atlanta diyorum işte.
<laughs> Devam edelim.
Ya biz hızlı şey yapalım, inşaat sesi bayağı yükselmeye başladı.
Geliyor mu çok?
Yani şey kek işte.
Ben o zaman ses ben sesimi kısayım. Yorum katacağım zaman şey yaparım, müdahale ederim. Sen e, hızlıca, hızlı değil ya, rahat rahat anlat, seyirci zevkini alsın. Çünkü şey ben seninle hem futbol videosu atıyoruz hem de basket.
Tamam.
Farkına vardım ki basket videomuz daha fazla izleniyor. Muhtemelen sen basket daha sevdiğinden olabilir diye tahmin ediyorum. O yüzden rahatça sevdiğin noktalara değinerek anlat.
Ya işte tamam. Şey Bucks Atlanta maçında maçının üçün, üçüncü maçında şey Giannis sakatlandı. Giannis sakat dördüncü Giannis dördüncü maçta sakatlandı. Dördüncü maçta sakatlandıktan sonra geri dönemedi. Ondan önce de Trae Young sakatlanmıştı. Ve Trae Young işte son maçta geri döndü. Ya zaten Bogdanovic geç, geçen seriden do beri sakat sakat oynuyordu. Ayağı sar, sargıyla oynuyor işte.
Şimdi bu oyuncular e, Bucks'ın oyuncuları mı yoksa Hawks'ın oyuncuları mı?
Yok, Giannis Bucks'ın oyuncusu, Bogdanovic'la şey Trae Young Hawks'ın oyuncuları. Yani işte Trae Young zaten Hawks'ın lider oyuncusu. Yani onun etrafına kurulmuş bir takım. Yani burada işte Gallinari var. İtalyan. O mükemmel oyunu gösteriyor. Bir de Bogdanovic, bir de Huerter var. Ya bir, yani aslında Atlanta öyle şey takım yani. Orta düzey fena olmayan takım. Lou Williams mükemmel sayılar atar. Altıncı adam seçildi. Üç kere mi ne arka arkaya. Ondan sonra
Atlanta hakkında şey diyebilir miyiz? Geçen seneki Miami Heat gibi diyebilir miyiz? Miami Heat'te efsane biraz oynadı.
yok yok Miami Heat'in ya aynen bu sene bu sene öyle bir şey yaptı yaptılar aynen.
Güçlü müydü yoksa Miami?
Miami Miami Heat gibi oldular. Miami'nin savunması çok iyiydi. Atlanta'nın ise hücumu çok iyiydi. Savunması berbattı. Zaten Hunter genel sakat oldu.
Hmm.
Hiç oynayamadı neredeyse.
Mikrofona dokunuyorsun, dokunma.
Yani
Ha.
bayağı sakat gezdi. Yani diğer takımda da işte yani sakatlıktan sonra Middle
Giannis'in etkisi oldu mu? Yani bu Bucks'ın turu geçmesinde Giannis Antetokounmpo'nun etkisi oldu mu sence? Yoksa o sakatlıktan
kesinlikle oldu. Lider oyuncu ya. Ya sakatlandı. O maç zaten seksen sekize yüz on kaybettiler yani. Sakatlandığı maçta. Ondan sonra işte iki maç oynadılar. Dördüncü maçta sakatlandıydı. İki maç oynadılar.
nasıl toparladı?
İki maçta da Middleton Middleton el aldı yani. Şey yaptı.
Bu-
Middleton çok iyi oynadı. Mükemmel oyun çıkardı. Yani özellikle de maçların ikinci yarısını çok iyi oynadı. Ondan sonra Jrue Holiday vardı. O da iyi iş çıkardı. Savunmada özellikle de. Beşinci maçta Brook Lopez mükemmel oynadı. Full pot altını zorladı. P J Tucker zaten
Bunlar bunlar e, Bucks oyuncular değil mi? Bahsettiğim.
aynen aynen.
Hı hı.
Bucks oyuncu Milwaukee. Ondan sonra Bobby Portis iyi oynadıydı beşinci maçta. Şeyde de Bucks'ta da Donte DiVincenzo mesela en önemli oyunculardan birisi. Onlar da sakat yani. Zaten mesela son maçta Jeff Teague üçte üç sayıyla oynadı. Bu yedekten gelerek belli bir derecede katkı verebilen oyuncuydu. Ama iyi iş çıkardı yani Jeff Teague'de. Ya genel olarak işte Bucks zaten turlayacağı belliydi yani. Zaten Bogdanovic'in sakatlığından sonra Bucks rahat dört bir, dört iki geçer diye düşünülüyordu. Ya işte Giannis büyük ihtimalle geri dönecek. Bakalım.
Finallere yetişir mi Suns?
Aynen aynen.
Suns
Antrenmanlara başlamışlar. Bireysel antrenmana falan başlamış. Yani takımla olmasa bile bireysel antrenmana başlamış. Suns'ta sakatlık yok ama işte Bucks'ta da Giannis dönerse belki işte yani Middleton iyi oynarsa, Jrue Holiday iyi oynarsa şampiyon alabilir. Şampiyon olmazsa, olmazlarsa zaten koçlarını gönderirler.
Yani favori e, Bucks değil mi? E, N B A finalinde. Tüm N B A finalinde.
Şahsen ben Suns'ı görüyorum.
Niye? Sakatlıklardan dolayı mı?
Suns daha düzgün oynayan. Ya mesela Bucks çok kuvvetli. Yani savunmada Bucks yenebilir, devirebilir ama hücum konusunda Chris Paul gibi bir lidere sahipler Suns.
Peki Suns buraya şans eseri mi geldi yoksa harbiden hak ederek mi geldi?
Yani
Bileğinin hakkıyla mı geldi?
ya şans eser değil de pek sakatlık sakatlanmadan hiç takımda sakatlık olmadı. Biz şimdi öyle de olmadı böyle olmadı diye de göz değdirme. <laughs> Yani şimdi aynen nazar değdirmeyelim.
Nazar değmesin diyorsun. Şey, e, şimdi e, Brooklyn'e falan bakarsak Brooklyn veya Lakers, bilmiyorum Lakers'ın nasıl oynadığını ama hani bu, bu sezonki sakat oyunculardan bahseder misin?
Gider şimdi Chris Paul sakatlanır.
Çok büyük devasa oyuncular vardır.
Tabii kesinlikle ya.
Kimler sakat?
Antetokounmpo. Ondan sonra işte James Harden, Kai
Antetokounmpo'yu sayma. O takımı finalde zaten. Elenenlerden bahsetsen.
ha ya işte Kawhi sakat, An- şey sakat, Harden sakat. Ondan sonra Kyrie Irving sakat. Anthony Davis sakattı Lakers'ta. LeBron James sakattı. Yani genel olarak aynen şey sakat sakat oynadı.
Hepsi dev isimler.
Fin şey Philadelphia'da neydi ya?
Kevin Durant mı?
Yok ya Philadelphia'da uzun boylu.
Yok. Onu bilmiyorum. Anladım.
Philadelphia.
Kısacası sakatlık çok bu sene.
Aynen. Aynen.
Niye, neye bağlıyorsun bu sakatlıkları?
Ya geçen sene işte korona oldu ya. Koronadan sonra işte bir iki ay, üç ay oyun durdu. Ve sonra oyun gecikmeli devam etti ve bu sezonda o kadar dinlem dinlenemediler oyuncular.
Hı hı.
Yani iki ay hani şampiyon olan Lakers neredeyse bir buçuk ay mı ne mi kırk kırk beş gün mü dinlenerek geri döndü. Zaten Miami'de mesela sakatlık çoktu. Miami'de de. Mesela onlar da erken elendi sakatlıktan dolayı. Ya onlar da mesela tutunamadılar. Onlar da kırk kırk beş gün sonra döndüler yani.
Onların da geçen sezon finalde çok önemli oyuncuları vardı. İsimlerini söylersen hatırlarım belki.
Şey Adebayo var.
Evet, Adebayo hatırladım Adebayo.
Aynen.
Evet.
Ondan, ondan sonra Allah Allah ne oldu ya bugün?
<laughs> Yo, Adebayo'yu hatırladım doğru. İki üç tane önemli oyuncuları vardı ama.
Aynen. Robinson var. Duncan Robinson. Tyler Herro var.
Evet evet Herro. Tyler Herro. Onu da hatırladım.
Aynen.
Güzel.
Bir de Jimmy Butler var. Mesela Butler sakat sakat geçirdi sezon neredeyse. Zaten çok sakatlanan bir oyuncu.
Ee, Doğu şampiyonu Milwaukee Bucks, Batı şampiyonu Phoenix Suns tüm N B A finalleri Türkçesi nasıl okunuyor bilmiyorum. Ben kendimce tüm N B A finalleri şampiyonası diyorum. Orada karşılaşacak.
Aynen. N B A şampiyonu.
N B A şampiyonasında karşılaşacaklar. Senin favorin Suns.
N B A finallerinde şan- karşılaşacaklar. Aynen.
Hı hı. Senin favorin Suns. Ben bir şey diyemiyorum zaten pek izlemediğim için.
Aynen. Ya şahsen Suns'ın almasını çok isterim yani Chris Paul'dan dolayı.
Anladım. Ee, tamam. Ee, burada bitirelim mi? Söylemek istediğin son notlarını söyle.
Şey şeye baksana ya, Philadelphia'lı Philadelphia'lı oyuncuya ben hiç hatırlamadım ya.
Tamam. Tamam. Ee, sen son notlarını söyle bu N B A'ye dair.
İşte finallerde başarılar diliyoruz. İnşallah sakatlıklar olmaz. Çünkü iyi bir şey değil ya sonuçta. O kadar yatırım yapıyorsun. O kadar.
Şey, A- A- Atlanta zar zor yenmiş bunları. Atlanta Hawks. dört üç yani Game yediye gitmiş bu.
Hı?
Philadelphia'yı zar zor yenmiş Atlanta.
Aynen aynen.
Joel Embiid,
Ya Joel Embiid aynen. Mesela o sakat sakat sırtı sakat sakat oynadı yani.
değil mi? Danny Green var, Dwight Howard var.
Danny Green zaten sakatlandı sonlarda.
Anladım. Üzülüyorum da yani.
Aynen. Ya işte Crowd, Crowder alan finale çıkıyor ya.
Isaiah Joe var. Hı hı.
Geçen sene Miami'de final oynadı Crowder. Bu sene Suns'ta final oynadı. Ondan önce Cleveland'a geldi.
Evet.
LeBron'la final oynadı.
Pek hatırlamıyorum ama bazen e, Cleveland hani fi- finaller izlemeye çalışırım az çok ama pek hatırlamıyorum.
Doğru. Crowder diye oyuncu vardı. Boston'dan geldiydi o şey. Kyrie Irving Boston'a takas, takaslandıydı. Crowder, Isaiah Thomas şeye geldiydi.
Ha. I, I- Isaiah Thomas hatırlıyorum.
Aynen.
Onu hatırlıyorum. Şey, e, LeBron'a pas LeBron'a pas vermeyen oyuncu muydu o?
Cleveland'a geldiydi.
Hani önemli bir maçta <laughs> pas vermeyen bir oyuncu vardı.
Yo. Yo yo o değil. O sen dedin J R.
Son dakikalarda Cleveland'da.
Smith sen.
J R. Smith mi?
J R. Aynen.
LeBron şöyle bir bakışı vardı.
Aynen.
<laughs> Sinirli.
İki avucunu atar, açar.
Evet.
Çok üzüldüydüm o maçı, ben canlı izledim hatta.
Hı hı.
Uzatmalara gitti maç. Orada pası verseydi ve uzatmalarda da kaybetti. Belki sayı atacaklar. Kazanacaklardı yani.
Hı hı.
Neyse burada bitirelim.
Bitirelim. Ee, sağ olun sayın seyirciler. Sana da teşekkürler Seyit Bey. Mikrofona dokunma. Dur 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 dur.
Rica ederim.
Şu, şu an yaptığın hareketleri yapma. Çünkü bir yerlere vücuduna mı dokunuyor, elbiseye mi dokunuyor bir şey.
Ya hareket edince işte aynı.
Fena ses çıkartıyorsun.
Kafa sallayınca.
Evet, şey, e, Copa Amerika'yı yapalım mı? Bir, biraz ara verelim. Bir yarım saat, bir saat sonra Copa Amerika yapalım mı?
Ya Copa America zaten bitmek üzere. Bittikten sonra genel yaparız. Şu an yani hem telefon hem şeyim kendi sağlık durumumdan dolayı.
Ama güzel maçlar çıkabilir ileride.
Yani iyi değilim pek. Yani hem uyku var.
Öyle mi?
Biraz kafam gidik.
Tamam, geçmiş olsun. Tamam, geçmiş olsun.
Oyuncuları hatırlamamamdan belli yani. Jim Butler'ı, Joel Embiid falan.
O zaman şey, e, evet Jim, Jim Butler'ı hatırladım. E, şey, e, İstanbul'a geldiğinde mi yapalım?
Aynen. Zaten bir iki güne İstanbul'da olurum herhalde.
Tamam. Sağ ol.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Bye bye. Hı hı.